Tamam mı arkadaşlar? Plastikle, şimdi bu bir birincisi plastik nasıl davranır? Plastik bildiğiniz naylonsa erir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben çok öyle konuşmak istemem. Bu buraya damlar düşer. Şimdi bu bir birincisi. Şöyle bir odaklayalım. Ne tepki veriyor arkadaşlar? Bu birincisi plastik arkadaşlar. Alevi aldı. Alevi aldı abiler. Bak. Tam bir plastiktir abiler. Tam bir plastiktir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bu plastik arkadaşlar. Okey miyiz? Plastik dediğiniz malzeme, plastik dediğiniz malzeme yanar, duman bile çıkmıyor. Ve plastik olan malzeme erir, düşer. Şimdi geldik öncelikle bir kataline. Öncelikle geldik kataline. Bunu da takalım tele de. Ne tepki verdiğini, neyin plastik olup olmadığını arkadaşlar bir öğrensinler. Bakın. Bu da katalindi, doğru mu? Bu da katalindi, doğru mu dostlar? Bakın. Önce bir şöyle kızartalım. Görün. Bak bu bir katalindir arkadaşlar. Doğru muyuz? Bu da bir katalin abiler. Yanar mı? Bakacağız. Evet dostlar. Yanar. Yanar. Bak yanar. Buna plastik diyen arkadaş ya bu malı bilmiyor. Tamam mı bu malzemelere? Buradan tezgahtan geçmez. Bu komple yanar arkadaşlar. Bakın yanar yanar. Yanar. Habbe ka, kömür olur kalır, tamam mı? Bakın bunu bunu komple yakayım. Malzemeyi bilmiyorsa kimse başka şey hakkında yorum yapmasın. Bu birincisi. Fırat Güneş abi değişiyor. Önce ürün almak isteyen kayıt yapsın arkadaşlar. Bu yanar, içten içe yanar, kömür olur. Şimdi bunun plastiği bir daha deneyeceğiz. Plastikten bir tane daha deneyeceğiz, tamam mı? Bakın bu tezgaha plastik girmişse parayla satılmaz. Bak ben para verir para alırım. Parayla satılmaz. Aldığınız mal, şimdi bak aynısını kendisi yaptığı halde bu tepki.